Sırpların milli marşları söylendi. Sırbistan yönetimi Rusya Büyükelçisi ve aşırı sağcı Fransız milletvekilleri de oradaydı. üç bine yakın kişi sözde Sırp Cumhuriyeti gününü kutladı. Boşnak yetkililer kutlamaları başkaldırı olarak nitelendirdi. Bosna Hersek törene temsilci gönderen ülkelere nota verdi. A B D'nin Saraybosna Büyükelçiliği ise provokatif eylemlere katılanların cezalandırılmasını istedi. Avrupa Birliği de Bosna Hersek'in toprak bütünlüğüne aykırı tüm eylem ve söylemlerin karşısındayız açıklaması yaptı.
Evet, ne oluyor bunu konuşacağız. T R T Haber Dış Politika Danışmanı Doktor Bora Bayraktar bizlerle birlikte. Sayın Bayraktar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Şöyle bir basit olarak anlatırsak ne oluyor? Yani Bosna Hersek'te Sırp Cumhuriyeti ne alaka, nasıl oluyor, nedir durum? Bir, bize bir özetleyebilir misiniz?
Şimdi bildiğiniz gibi zaten e, burada öteden beri süregelen bir gerginlik var. Yani bir işin yerel boyutu var. Yerel boyutunda e, Bosnalı Sırpların e, bağımsızlık e, çabaları, ayrılık e, talepleri bunlar devam ediyor. E, ve dokuz e, Ocak bin dokuz yüz doksan ikide hatırlayacağınız gibi e, eski Yugoslavya'nın dağılma sürecinin başladığı süreçler. Yani Bosnalı Sırpların ki o zaman e, savaş suçuyla daha sonra yargılanan Radovan Karadzic ve Ratko Mladiç'in e, Bosna Sırp Cumhuriyeti'ni ilan ettiği tarihin yıl dönümü. E, bir anlamda bugünkü e, Boşnak e, Hırvat Federasyonu'nun e, bir karşı tezinden bahsediyoruz. E, bununla ilgili bir tören yapıldı. E, zaten işin başındaki Bosnalı Sırpların şu anki lideri e, Milorad Dodik e, her zaman e, bu tür çıkışlarda bulunuyor. Ayrılıkçı söylemini devam ettiriyor. Ve son olarak da bu. Geçtiğimiz yıl içerisinde yine bu konular gündeme gelmişti. Zannediyorum Aralık ayında önemli önde gelen Bosnalı Sırplardan bir tanesinin savaş suçuyla yargılanma talebi, iddianame hazırlanması, yine sekiz Bosnalı Sırp'ın yine savaş suçları iddiasıyla ev hapsine alınması, daha sonra Dodik'in yapmış olduğu ayrılıkçı ifadeler ve Amerika'nın Dodik'e yaptırımlar uygulamasına karşı böyle bir törenle bir tepki, bir başkaldırı, bir meydan okuma gerçekleştiriyor. Şimdi işin diğer boyutuna, bölgesel ve küresel boyutuna baktığımız zaman bambaşka bir tabloya aslında dikkat etmemiz gerekiyor. Dodik bu cesareti nereden alıyor? Nasıl oluyor da bütün dünyaya, Amerika'ya, Avrupa'ya, Türkiye'ye bir anlamda yani Bosnalı Sırplara, Bosnalılara destek veren herkese meydan okuyorlar. Demek ki bunun arkasında bir güç var. E, o da e, sizin az, az önce haberde e, bahsettiğiniz gibi burada bulunan resmi temsilcilere e, göz atmamız gerekiyor. Kimler var? Ruslar var, Çin var e, ve Fransa'daki radikalleri görüyoruz. E, Dodik'in açıklamasına göre Avrupa Birliği içinde yedi üye ülkenin de e, Bosnalı Sırpların e, bağımsızlığına destek verdiğini öne sürüyor. Tabii bununla ilgili bir veri yok elimizde ama e, Dodik'in sözleri ortada. Demek ki burada bir e, provokasyon, bir e, destekleme var. Burada e, Rusya'nın aslında e, Dodik üzerinden, Bosnalı Sırplar üzerinden e, Balkanlarda yeni bir dosya açmaya çalıştığını söylemek belki yanlış olmaz. Çünkü doksanlarda hem Bosna'da hem Kosova'da e, Ruslar e, ciddi bir prestij kaybına uğradılar. E, e, buradaki Sırpların e, faaliyetlerine yeterli desteği kendilerince veremediler ve e, bir anlamda Yugoslavya dağıldı ve Sırplar e, bu şekilde e, kenara itilmiş oldu. Rusların söylemine bakarsak şu an Bosna'yı e, Batı e, sömürgeciliğinin bir uzantısı tırnak içerisinde olarak e, tanımlıyorlar. Yani burayı kaşımaya başladı Ruslar. E, tahmin ettiğim e, kadarıyla hem e, Balkanlara e, geri dönüş, e, Balkanlarda yeniden bir e, itibarını yukarıya çekme e, Ortodoks Hristiyanlar nezdinde ve e, Amerika ve diğer ülkelerle e, Avrupa'yla e, mücadelede ya da e, çekişmede yeni bir dosya bunun üzerinden hareket etme çabası var diye e, özetle değerlendirebiliriz herhalde.
Peki bundan sonra ne olabilir? Yani e, orada bir silahlı çatışma ihtimali var mı? Bu işte ayrılıkçı Sırplar, Bosna'da yaşayan Sırpların böyle bir gücü var mı? Veya yakın bölgeden işte Rusya'dan veya işte Fransız aşırı e, milliyetçilerinden gelebilecek böyle bir e, silahlı çatışmaya döner mi iş?
Şimdi gücü var mı? Bir soru işareti. Niyeti var mı? Evet. Yani burada bence bir niyet söz konusu. E, Bosnalı Sırplar olsun, Sırbistan'daki e, sağcı, milliyetçi Sırpların e, bu Yugoslavya meselesini ben tam olarak e, terk ettiklerini, e, Büyük Sırbistan idealinden vazgeçmediklerini e, düşünüyorum. E, böyle bir niyet var. E, kim gelirse gelsin Bosnalı Sırpların başına e, bu politikaları sürdürüyorlar ve e, bir tabanda da destek buluyorlar. Yani burayı e, çok hafife alamayacağımız bir konudur. Çok geç değil yani bizim e, yani yakın zamanda hepimizin hatırlayacağı büyük felaketler yaşandı. Gerek Bosna'da gerek Kosova'da biz binlerce, yüz binlerce insanın katledildiğini, göçe zorlandığını bizzat gördük, haberlerini yaptık, oralarda olduk. E, ve e, diğer özel insansız hava araçlarıyla ilgili e, burada da belli transferler olduğu konuşuluyor. E, bence bu çok önemli ama diğer taraftan Türkiye diplomasi boyutunda da e, bence çok e, büyük işler yaptı. Yani geçtiğimiz e, on on beş yıla baktığımızda özellikle e, Sırbistan'la Türkiye'nin ciddi yakın ilişkiler kurduğunu gördük. Bosnalı Sırpları hiçbir zaman Türkiye dışlamadı. E, Dodik Türkiye'ye geldi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Bosna ziyaretinde e, hatırlayacaksınız e, yine bir araya gelindi. E, anlaşmazlıkları Türkiye görüyor e, ama e, çok da tırmanmasını, bu bölgenin gerilime gitmesi, e, sürüklenmesini de istemiyor. Dolayısıyla burada bence Türkiye diplomasi ağırlıklı e, çabalarını sürdürecek. Türkiye'nin e, kaba gücü, askeri gücü her zaman bir e, caydırıcılık unsuru. E, ama dediğim gibi yani e, burası çok e, barut fıçısı gibi bir yer. O yüzden e, her an her şey olabilir ama Türkiye'nin e, yapıcı katkısını e, göz ardı etmemek gerekiyor. Aynı zamanda Türkiye e, Rusya üzerinde de e, biliyorsunuz hem işbirliğine hem rekabete dayalı bir ilişkisi var Türkiye'nin Rusya'yla. E, burada da Türkiye e, Rusya'ya karşı e, telkinlerde bulunarak en azından olayın daha da tırmanmasına engel olabilir.
Evet. Bora Bayraktar, tarih tekerrürden ibarettir. Bir insan hayatında bile e, bu tekerrürü e, görebiliyoruz. Sen e, Bosna Savaşı esnasında da gittin, orada gazetecilik yaptın ama inşallah bir daha öyle bir süreç yaşamayız. E, biz var olduğumuz müddetçe de, bu ülke var olduğu müddetçe de buna müsaade etmeyecektir. Tekrar teşekkür ediyoruz yayınımıza katkı verdiğiniz için.
İyi yayınlar.
Ve böylece bugünkü birinci sayfanın sonuna gelmiş olduk efendim. Yarın saatler yirmi biri gösterdiğinde bu ekranlarda bambaşka konularla, konuklarla buluşmak üzere. Mutlu akşamlar.